Bu komşularda sıkıntı var. Aylardır çalışıyorum. Komşu. Batar emmi engele mengele derken sonunda Mary ile anlaşma yaptık ve bugün komşumuzun sırrını çözüyoruz. Evet, hepinize merhaba Doğan Oyun izleyicileri. 3 eşek DARK RIDDLE bitiriyor videosunu. O diğer iki eşekle bulaşamadığım için bir eşek bitirecek. O yüzden bir videoda bitirip atacağım, yani bu uğraşmak istemiyorum. Ve speedrun yapıyorum ve Mary ile anlaştık. Mary ile evinde buluşacaktık. Hemencik Mary'nin evine gidelim. Hemencik ben bir orangutan olduğum için zıplaya zıplaya gideceğim de oha lan, oradan oraya düştüm ve bir şey olmadı. Merhaba Mary. Merhaba merhaba. Doğan. Şimdi oraya kaçacağız. Gireceğiz. Vır, ıvır zıvır diyecek. Ne diyorsun lan? Anladım. Tamam, garajın önünde buluşalım dedi. Buluşalım. Komşu nereye gitti lan? Komşu Taha'nın dayısıydı ama ben onu dayı demeyeceğim, DARK RIDDLE diyeceğim. Şimdi Mary ile garajda buluş. Buluşalım. Aşkım ama sen yemekleri sen öldür. <laughs> Ne diyorum lan ben? Şimdi lol baktı. Hack diyeceğim mi lan?
Eita novinha delícia, ela
Lan. Bu ne lan? Lollipop değil, bilgisayar taşıyor adam. Bir de yaladın sen onu nasıl? Allah, garajını açmanın bir yolunu bul. 3 eşekle oynarken bunun 512 olduğunu öğrendiydik. Hala öyle mi? Öyle. Şimdi buraya mı açacağız? Aç. Git şimdi bunu aç. Açacağız. Oyun dedi. Bu ikinci denemem. Hemencik o lollipopuyla. Yani lollipop'u her şey oluyor. Nasıl bir lollipop yaptıysa artık. Kulaklıkla bozuldu video çekerken ondan. Ulan dışarıdaki <laughs> diye sesleri duyacağınız, bilmem ne duyacağınız. Kulaklık bozuldu ya. Sesim kalitem çok düşük çok. Ziyan okuyabilen bir cihazı bular. Çözüm. Ah. Bağırmam gerekiyor. Speedrun yapacağım. Oo, ben bunu 2 saniyede yaptım lan. Helal olsun bana. Bilgisayar hemen ekle. Nerede lan o canavarlar? Şurada bir tane çıkacak. Çıkmayacakmış. Ya baba. Silah lan. Aa. Lan. Açma dur. Hadi hadi. Oha. Bekliyorlar insan ya. Ya bekliyorlar, bunlar 16 tane miymiş? Kontrol çok zor. Tamam. Ama kolay gibi gözüküyor da zor. Çünkü bu ikinci denemem. Evet. Reklamlar reklamlar. Kaldığımız yerde devam ederiz. Hadi be abi, hadi be abi. Bu ne? Elektrik gitti gitti gitti, oraya gidecek.
Bak Ayla çalışmalarımın sonucu. Sonucu aynısını Dark Riddle Emmi de yapmış. Yapmış. Bağırmam gerekiyor. Sesim çok kalitesiz. Bom bom diye ses geldi. Kesinlikle. Neydi lan onun kızın ismi? Heh. Mary komşu kesinlikle paratoya yatırmadı. Of, şimdi oradaydık, buraya ne zaman geldik derken kutuları böyle
Tá cabeçada, ela é pica. Essa novinha é delícia. Ela
Lan. Nasıl becerdim lan ben onu? Allah Allah. Kapak açılmış. Çekilin. Hızlıca buradan gideceğiz, dolaşacağız. Şunu indir, şunu da indir. İndirip gideceğiz. Speedrun yapıyoruz baba, haritaya gördüm. Kral ötmek. Neden bunu çok zor bir şey sandıydım da çok kolay lan bu. Buradan sonrasını bilmiyorum. Açtı kapıyı. Hadi git dedi. Oradan gidecekmişiz. Git bakalım da. Ya adamı. Kadı lan. Fetanist. Kız çocuğuna. Baldırma. Dürürürürürü. Hemencik buradan. Ver abi. Abi merhaba. Selamun aleyküm. Elmalar, aletler. Mermicik al. Mermicik alacağım abi. 4 tane aldım. Sırtımda da onlar var. Aa, bir şuradan zıplayarak. Ah, şimdi Dark Riddle'ın evine gideceğiz. Kutu ver kutu. Kapı kilitle. Ah, sıfırladım çünkü dedikoduculardan yapılmıyormuş. O dedikoducular öldürme öldür diyordu. Dark Riddle'ın evinin arkasına gideceğiz. Dark Riddle emmi de evde ya da çatıda. Dark Riddle emmi geliyor. Emmi nereden geliyorsun emmi? Emmi! Ah emmi ah, bu videonun sesi çok kalitesiz olacak. Adım gibi eminim. <laughs> Donduruldum ama hala duvar duvar. Emmi gelesiye kadar böyle koşmak zorundayım. Emmi tavandan mı atlayacaksın? Emmi sakın. Emmi tavana çıktı. Emmi ne yapıyorsun orada emmi? Emmi, emmi yok orada. Ben şurayı bir ne olur olmaz açayım. Hı. Emmi geliyor. Daha da orada simsiyah emmi. Dır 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 dır. Orada bakacak bir kim var kim yok diye dönecek. Dönmedi. Lili döndü. Emmi gel emmi, ben de şöyle kaçayım.
Geldi emmi. Peşime kadar kovalamayacaksın değil mi? Tamam, oradaki silahı almam gerekiyor. Bunun iş kalmadı. Nereye düşecek? Şuraya düşecek. Nereye gitti lan o? O orada yok olacak. Oyunu yenilemem gerekiyor eğer lazım olursa. Dur lan, dondurma beni. Şurada 3 tane mermi var. Önceki envanter düzenlemesi az. Envanter düzenlemesine ben çok önem veririm. Yani envanterim düzenli olmayınca nasıl yapacağım? Birkaç işim var. Speedrun yaptığımız için şurada kır. Hedefim o değildi ama komşu yakındaymış. Hoppala. Emme bir gelsene, bir gel. Seninle bir dedikodu yapacağız. Emme. Gel lan. Oba. Gel gel. Şurada bir şunu bir ayıltayım. Emme. Bak silah soruyla
Ela é pica, eita novinha delícia. Ela tá
seni konuşturtmuyorum. Emmi silah milah dinlemiyor. Vallahi vururum alnının şakından. İnşallah atlarım. Atladım. Ver sarı anahtarı. Hop. Murat Baba. Burada emmi var. Emmiyi bir daha vurmam gerekiyor. Evet. Ay, burayı açmayı unutmuşum. Çok iyi. Burada. At. Yap. Çık. Şimdi çıkacağım. Lan. <gasps> Işınlandı. Evin içine ışınlandı. Anne. Bunu ver. Onun iş kalmadı. Kısa yoldan yaptım ben. Ekrem Veba. Ekrem Veba. Şimdi Dark Riddle'ın oraya gitmesini, inmesini bekleyeceğiz. Of, çok uzun ya. Gittim emme. O emmi geliyor. Emme. Emme ben buradayım. Emmüş. Emme. <laughs> Ya çok merak ediyorum nasıl çıkacak. Orada baga kaldım. Çünkü benim orada nasıl? Emmi gel. Emmi. Hayvan emmi. Emmi Allah belanı versin emmi. Emmi. Tamam, takma beni emmi. Beni görmeyeyim. Bak bana bak. Koşa koşa. Ekrem Baba geliyor peşimden. Robot. Merhaba Ekrem.
Ela é pica, eita novinha delícia. Ela tá
Öyle koşamazsın. Kanunlara aykırı.
Yine üç eşekteki gibi oldu ya. Kanunlara aykırı. Ne biçim zıplıyor, ne biçim uçuyor. Bilmiyorum nasıl bir emmisi var bu çocuğun. Çocuğun sülalesi uzaylı mı yoksa bu dayı mı uzaylı? Altın şeylik bir. Ama görmedi beni emmi. Kafçuğuna vurayım da bir aklı başçuğuna gelsin. Şimdi onun evden gitmesini beklemem lazım. Değil mi? Burada silah var. Adamın yatağı. Pil yok. Pille mi çalışıyormuş bu? Adamın silah var emmi, senin evinde silah ne işi var? Bir de iki tane. Ben gidiyorum bu evden. Adam al. Şimdi oradan dolaşacak. Gelecek adam ol emme. Pilli bir silah lan bu silahı eve koyayım. Bir de elektrikli pille çalışıyor. Adamın bu benim gibi mermi şeyi yok ama bu tek şeyli. Koy buraya, lazım olur. Hala kovalıyor mu lan o beni? Emmi ben oradayım. Emmi. Burada bak şey yazmış. Gelmeyin uzaylı değil komşu var. <laughs> Yanlışlıkla uzaylı yazmış ya. Erkek. Du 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 du. Ya erkekliğini bozdun lan. Kim oluyorsun lan? Oba. <gasps> Korktum polis. Ay içime indi ya. İçime indi içime. Of ben ağaç eve gideyim yoksa bu bana kuroşu çakabilir. Merdivenden çıkamıyorum. Bakayım. Ekrem Beba gidiyor Ekrem Beba. Ekrem Beba'nın gidişini izleyek. Oh. Ekrem Beba. Ekrem Beba. Ekrem Beba. Ekrem Beba gittiğine göre gidelim Ekrem Beba. Ekrem Beba. Ekrem Beba. Şimdi o koşacak oradan buraya kadar. Ekrem Beba. Kırıkmış zaten bura. Ekrem Beba geliyor. Ekrem Beba. Kaç lan orada okuyamıyorum. 59.85. Çünkü Ekrem Beba. Ekrem Beba 9. hisleri kuvvetli olduğu için Ekrem Beba'ya oy at. Ben İstanbul'da değilim. Ben Konya'dayım. Ekrem Beba. Ekrem Beba nerede Ekrem Beba? Öf Ekrem Beba. Anam bu ne lan?
Oha. Bir dakika. O ne oğlum? Ekran veba gelmedi. Yoksa girdi, benim haberim yok. Öf, orada yarım saat bekleyecek. Seni Ekrem Veba seni. Yine Ekrem Veba'nın... Ha bak Ekrem Veba orada. Görmesin bizi, şurada duralım. Bak bak bak, şunun üstünde durunca göremiyor bizi, asla göremiyor. Neden bunun üstünde bir büyü müyü yaptın? Büyü sana mı etkiledi? 59-85 Ekrem Veba. Ekrem Veba'nın gidişini bekleyeceğiz. Veba gittikten sonra görüşürüz. Ekrem Veba beni gördü. Ne mutlu.
Patrocina putaria, mas deixa fora. Só não pode abusar do meu.
Bu durunca göremiyor bizi, asla göremiyor. Neden bunun üstünde bir büyü müyü yaptın? Büyü sana mı etkiledi? 59-85 Ekrem Veba. Ekrem Veba'nın gidişini bekleyeceğiz. Veba gittikten sonra görüşürüz. Ekrem Veba beni gördü. Ne mutlu. O neydi lan? O neydi lan? Ekrem Veba. O neydi lan? Şimdi reklam ekran çıkacak. Ben biliyorum çünkü. O neydi oğlum? Aa! Orangutan seni. Gideceğiz, yeniden kod alacağız. Orangutan. Ha, orangutan. Ekran, orangutan Ekrem Baba geliyor. Gel gel gel. Gel. Ben tenadiden Allah geliyor. Gel gel. Oba. Gelsin diye yapıyorum. Bak izleyin. Oba. Don vur. Geliyor. Tamam, çok geldin. Tamam. Burada kalalım. Ekrem Baba. Ekrem Baba. Merhaba Ekrem Baba. Ekrem Baba gör beni. Oba. Ekrem Baba geliyor. Ekrem Baba. Merhaba Ekrem Baba. Orangutan. Lan görmüyor beni. Geliyor. Böyle koşunca havalı oluyor. Gel gel gel. O kork benden Ekrem Baba. Dışarı git Ekrem Baba. Ekrem Baba. Oradan at. Orangutan Ekrem Baba. Şuradan çıkalım bakalım yine.
Ah, Ekrem Veba. Ekrem Veba. Ekrem Veba gittiğine göre biz operasyona devam edelim. Bum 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 bum. Bum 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 bururu. Dururu. Dururu. Du du du. Du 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 du. Du du du. Dururu. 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 Orangutan Ekrem Veba vs Doğan oyunla saplıyoruz. Ekrem Ekrem Evamoğlu. Ev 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 ev. Ekrem Veba. Ekrem Veba ile kaçıyoruz. Ekrem Veba. Ekrem Veba. Ekrem Veba ile kaçıyoruz. Ekrem Veba ile kaçıyoruz. Ekrem Veba ile kaçıyoruz. Sapladım mı Ekrem Veba? Çok kötü geliyor sesim. Ekrem Veba. Dışarı çıkar mısın Ekrem Veba? Of Veba of, orangutanlık yapmasaydın şu an kazandıydık biliyor musun Veba? Ulan dedim şu kapının üstünde görmez dedim. Gördü, bir de orangutan aldı. Ekrem Veba. Of be Ekrem Veba. Veba. Diyoruz. Sessiz olacağız. Sessiz sessiz gideceğim. Sessiz olun. Ben yanlış geldim bak yine boş boşuna. Gelecek. Kaç kodumuz? 8457. Ba, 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 ba. Geldik kontrol madeline. Aha. Mary'i götürüyorlar bak, Mary'i götürüyor. Nereye götürüyorlar lan Mary'i? Mary yok. O da yok, yok oldular lan. Ya kapatma ya, kapatma işte, işimi uzatma ya. Tamam anladık, o ikisini bulacağız. İşimi uzatmaktan başka bir işiniz yok. Mavi kartı al şuradan. Kaç buradaki kod? 1367. Aç şunu. Aç şunu. 1367. 1367. Yaz şuraya kodu. 1367. Şimdi yeşil kart alacağız. Oyun demene gerek yok, biliyorum ben. Yeşil kart daha şu kaktüsün üstünde, kaktüsün. Eskiden şeydeydi, ben eskiden bitirdiğim için biliyorum. Dolaptaydı, kaktüsün üstüne almışlar. Şu dolaptaydı. Ekran ve us. Us. Hayır. Silah var. Şuradan kapatmam. Aç.
Bunu almışım, iyi olmuş. Direkt sonsuza kadar kesildi. Şimdi kesildiğinin alarmı alan veba gelecek. Ver veba. Ver bunları veba. O nasıl bir anahtar ismi? Sok buna. DARK RIDDLE'ın inanılmaz animasyonu. Öf, dedikoducular, dedikoducular. Oh, yeah. Almayı unuttum lan. Lazım bu bana. Üste gidiyoruz. Şimdi bakalım. İkisi iş aşağıdaysa şunu indir. Onu ya çok parlıyor bu. Bir bodruma girer tabii. Şimdi elektriği ne at? Bunu at. Bunu at. İşlerimiz kalmadı. Silah ver lan. Şimdi hadi işimiz kalmadı. Bununla işimiz var. Yok dursun. Ha. Hadi Boru, seninle de işimiz var. Hadi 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 hadi. Hadi. Eğer şöyle atlayacağım. Kurbanın üstüne düşersek bitti oyun. Çünkü Kubra bir robot sinyal gönderiyor şeye. Kapı. Daha ileri giden bir yol al. Oy, kafamı vurdum. Biu. Sonra, ya bu niye eskiden bu öğretmiyordu ya, kendim bul diyordu. Ama ekran veba burada ya, ekran veba. Ekran ve eskiden ekran veba şuraya falan geliyordu, hiçbir şekilde görmüyordu. Bekliyor, çalışınca geliyor. İşte en aksiyonlu yer. Onları taktıktan sonra ekran vebadan kaçacağız. Nasıl? Bu anahtar çok parlıyor. İşte bu merdivenlerden nefret ediyorum. Ah, son anda bindik. Şimdi uzay mekiğine gideceğiz. Pilli şey lazımdı. Ben de şey mi yok, gideceğim şimdi mermi. Çık şuradan. Heh. Sinemaya atla. Ya üf. Tableti ver. Şimdi DARK RIDDLE burada canavar usmuş. Çünkü aşağıda gördük. Diye giriyor ya. Of. 20 dakikadır ya. 20 dakika ne demek? Anahtar ver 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 ver. Kapı anahtarı almam lazım. DARK RIDDLE burada kapı anahtarını unuttuğu için. Bunlarla işimiz yok biliyorsunuz mu? Dursun bunlar. Şimdi şuradan bir 10 tane bulacağız bunlardan. Silahlar bana çok lazım. Silah şey lazım olduğu yerde bitti silah.
4 tane aldım. Hatta 9 tane aldım. Aç şunu. Ver şunu. Zibil 10 yapacağız. Şimdi 1 10 tane lazım. 1 Allah belanı versin. Neyse tek şimdi 3. bölüme kaldı bitirmek. Bir bölümde bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim. Bu videoyu izleyip like atıp abone olduysan çok teşekkür ederim. Yani bu videoda bitirilmeyecek bir şey. Bir rapor geldi. Rapor lanet olsun dedi. Olamaz dediğim. Fatih Sultan Mehmet ölemez dedim. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Video bitti. Buraya kadardı. 3. bölümün gelirse eğer bitireceğiz. Sonra ne yapacağız? Sonra yan görevleri bitirecek. Hoşçakalın ya.